Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün de geçen hafta gülleci bulamacıyla mücadele ettik. Bugün bordo bulamacıyla yapılışını sizlere tek tek anlatacağım. Şimdi 5 litreli suyumuzu plastik bir kaba boşaltıyoruz. Kabımız kesinlikle plastik olacak. Ahşap, plastik bunlar. Demir, metal kesinlikle kullanmayın. Karıştırdığınız şeye hepsine dikkat edin. Bunlar ahşap ve plastik olması gerekir. Ben %2'lik yapacağım. 50 litre suya 500 gram sönmemiş kireç. Eğer kirecin sönmüş olursa %2'liğe 1 kilo sönmüş kireç. Benimki sönmemiş olduğu için 500 gram. Buna maske takılacakmışmış ama. Şimdi bunu söndürüyorum 5 litre suda. Eziyorum. Günlerden 23 Aralık 2022 Cuma. Yani eski kocaların saydığı günlerden Zemer'in ikisi. Zemeri ayı. Akşamdan ıslatmış olduğum 1 kilo göktaş, göz taşı yani bildiğimiz. Bunu da önce kireci ezdikten sonra kirecimizin içine döküyorum. Bunun içine ben 250 gram, 200 gram da pekmez veyahut şeker karıştırdım. İlacın özelliğini koruması için. Şuna bir su kat gel oğlum. Çalkalayalım dibini. İyi erimemiş. Oradan katıver gel. Az bir su. Yani dökmesek de olurdu ama fışkırın memesine tıkanır. Yine de süzeceğiz gerçi ya. Bunu akşamdan ezmezseniz hiç erimez. Akşamdan ıslatacaksınız bu göz taşını. Bu artık kapları bir yere imha edelim. Bak ne bir renk aldı.
Şimdi karıştırıyorum. Dur. Şu 20 litre. Ölçülü değil mi oğlum 20 litre?
Hı hı.
20 litre suyumu ilave ediyorum. Ben şu anda 50 litre yapacağım. Çünkü %2'liye 1 kilo. Eğer 100 litre olsaydı 2 kilo. 2 kilo da sönmüş kireç. Sönmemiş olursa yarım kilo olacak. Sen karıştır bir eline. Karıştır. Karıştır oğlum, sen karıştır. Şu an suyumuzu 50 litreye tamamlamış olduk. Basit bu. Hemen işte ilaç karıştırır gibi karıştırıp depomuza süzerek koyacağız. Süzmeden koyarsak bu tortular memeyi tıkar. Bu günümüzde işte eskiden bildiğimiz bordo bulamacı. Ben geçen yıl bunun kilosunu 130 liraya, 140 liraya almıştım. Bunun maliyeti göz taşının kilosu 80 lira. 15-20 lira da kiracı 90-100 lira.
Bu 50 litreye 2 depoda atacağım ben motorlu fışkırıkta. Fışkırığım orada. Şimdi bu ilacımızın olup olmadığını test yapmak için ilacın olup olmadığını test yapmak için paslanmamış bir çivi. Metal yani çivi. Hiç kullanılmamış, paslanmamış. Bunu ilacımızın içine salıyorum. 5 dakika süreci bak. 5 dakika sonra eğer ki çivinin rengi değişir, kırmızımsı veya çileri, çivide bir renk olursa bu ilaç olmamış. Yeniden kirecine, göz taşına bir bakacağız. Çivimiz beyaz çıkarsa %100 göz taşı bordo bulamacı kıvamına gelmiş demek. Bu videomu size ben YouTube'da, önce bir Facebook'ta bilen arkadaşlara yayınlayacağım. YouTube'da da yayınlamak için, bak, izlemek için Durali Yaman com.tr Durali Yaman yazdığında kanalıma girer izlersiniz. Tabi bunu yayınlamak için arkadaşlar internetin biraz yetersiz. Bu bizim Türkiye'de internet böyle. Ama Avrupa'da ise nasıl radyo, televizyon çalıyorsunuz öyle bir akımdır. Herkes kullanır. He, bizim Türkiye'de gigabyte, megabyte bilmem ne bunlar. Paket. Yok efendim bilmem ne işte şu TL'ye şu, bu TL'ye bu. Avrupa'da bu yok. Evinde televizyon gibi her yerde internetin açık. Sonsuz, sınırsız. Bu internet böyle gigabyte, megabyte oldukça bu işleri ilerletip bu üretimi, bu çiftçiyi, bu herkesi, üreticiyi bilgilendiremezsiniz. İnsan yaptığını, tuttuğunu, hani eskiden köy kahvelerine gelirlerdi, anlatırlardı. Ben bugün işte şunu yaptım, bunu yaptım. Asmayı şöyle budadım, şuraya gittim, buraya geldim. Birbirinden görgülenir, birbirinden bilgilenirdi. Şimdi ise onlar köy kahveleri de yok. Ha, zaten internet sıkıntılı. Vatandaş hava durumuna mı baksın? Piyasaya mı baksın? Ekonomiye mi baksın? Ne yapsın işte he. Yok efendim. Gülleci bulamacı reklamı yapacak. Bordo bulamacı yapacak. Geç onları. Megabit ile gigabit ile oluyor çünkü.
Bunu yapın. Faydasını görün. Ne şekilde, ne olduğunu. Bunu ağaçların yapraklı döneminde %1'lik olarak kullanacağım. Çünkü 100 litre suya 1 kilo göktaş, 1 kilo sönmüş kireç. Yapraksız zamanda kış mevsiminde 100 litre suya 2 kilo göktaş, 2 kilo sönmemiş kireç. Bu dondan filan korunması için, ağaçlardaki mantarları, bakterileri yakıp yok etmesi için, herhangi bir şeye maruz kalmaması için, ağacın gövdesini soğuktan filan koruyorum. Mantar hastalığı, ağaçtaki bütün hani insan vücudundaki ciltteki korumalar gibi öyle bir şey. Bilen arkadaşlarımız daha iyi bilir. Süremiz doldu mu oğlum?
2 dakika var daha.
İpliğin çivisi. Bunu şöyle bir dülbent yardımıyla süzerek, motoru da denemedik. Çalışma haberi. Çünkü fışkırığın memesine tıkanmaması için fışkırığımızı gösterme. Çünkü dağılık. Gariban işi. Bunu süzerek kullanacağız. Süremiz dolduysa çiviyi çekip hemen
Bir dakika var.
Neyse ben çiviyi çekiyorum.
Arkadaş bizim şey olmamış. Kesinlikle bunun bir şeyinde eksiklik var. Bak. Bak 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 bak. Bak. Bu bordo bulamacının kıvamında yapamadık oğlum. Bak. Bak. Bunu sönmemiş kireçten yaptığımız için oldu. Sönmüş kireçten yapacaktık yine. Ben buna biraz daha kireci ilave edip uygulamayı yapacağım. Çünkü videomuz uzun sürecek. Kapatıyorum. Herkese iyi günler.